Nerede kaldı bunlar? Sihir bakım zamanlarının geldiğinden haberleri yok mu?
Gelmek üzeredirler efendim. Haberleri var.
Efendim, bu sihir bakımı elli bin sihir bakımı olacak değil mi?
Evet, elli bin. Nasıl ki arabaların belli kilometrelerde bakımı gerekiyorsa, sihir yapanların da gerekir. elli bin günde bir.
İşte geldim. Ee, Yüce Onos, sizi beklettiğim için çok özür dilerim.
Neyse, Hades de gelsin de hemen bakıma başlayalım.
Ah, işte ben geldim. Haydi hemen benim sihir bakımımı yapın. Acelem var. Haydi çabuk.
O halde seni hemen alalım. Ama nereden baksan elli bin sihir bakımı yirmi dakika sürer.
Ne? Ama bu imkansız. Benim o kadar vaktim yok. Neyse, önce bunun bakımını yapın. Ben sonra gelir yaptırırım bakımımı.
Selena'yı hemen alacak olsak bakımı yirmi dakika sürecek. Seni en fazla yirmi dakika sonra bakıma alabiliriz.
Tamam tamam gelirim. E, siz önce bu altmış iki model arabanın bakımını yapın da <laughs> ben sonra geleceğim.
Asıl eski olan sensin Hades. Unutma ki sen benden tam iki yüz otuz altı bin yıl daha eskisin.
Pıcı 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 pıcı. Senle laf yarıştıracak değilim. Sen yağına suyuna baktır, ben sonra gelip yaptırırım bakımımı.
Hades, Hades sakın geç kalayım deme. Bu işin şakası yok. Sonra bütün sihir gücün iptal olunur ve dünyada kala kalırsın ha. Karışmam.
Yok yok, <laughs> siz merak etmeyin. <laughs> Acı patlıcanı kırağa çalmazmış.
elli bin sihir bakımı için hazır mıyız Sever?
Hazırız Yüce Onos.
Sen hazır mısın Selena?
Evet, ben hazırım efendim. Başlayabiliriz.
O halde vakit kaybetmeden bakıma başlayabiliriz.
Eskisinden çok daha zinde ve enerjik oldun Selena.
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs> Bu sihirler ve yenileme bana çok iyi geldi.
Evet, sen yenilendin de fakat Hades hala gelmedi, ortalarda yok.
Yüce Onos, izninizle ben artık gidebilir miyim? Yenilenmiş halimle dünyada birçok iyilik yapmak ve yaptırmak istiyorum.
Tabii gidebilirsin Selena. Ha Selena, eh, gittiğin yerde Hades'e rastlarsan derhal buraya gelmesini söyle. Biliyorum, aranızda düşmanlık var ama bakımını zamanında yaptırtmazsa başına hiç de hoş olmayan şeyler gelebilir.
Peki efendim, merak etmeyin. Görürsem mutlaka söyleyeceğim.
Rıza iş açacak bu Hades. Hala ortalarda yok.
Ee, her an sihir gücü bitip dünyada mahsur kalabilir efendim.
Ben de bundan endişe ediyorum Demeter.
Ne yapalım Yüce Onos? Hades'i bu şekilde beklemeye devam edelim mi?
Daha fazla beklemenin alemi yok. Belki de dünyada başına bir şey gelmiş olabilir. Teber, Demeter, siz ikiniz dünyaya gidin ve Hades'e ulaşmaya çalışın. Ve buraya gelmesini sağlayın.
Derhal efendim.
Emredersiniz Yüce Onos.
Evet, bu kadar alamet hoca olmak yeter. Şimdi hemen Ütopya'ya gideyim ki sihir bakımı yaptırayım. Hem böylece bir sürü yeni sihirle bir sürü yeni kötülüğe imza atayım. Ama önce Hades'e dönüşeyim. <laughs> Hop! Bıyık, gözlük. Ee, neden olmuyor? Bir daha deneyeyim. Hop! Bıyık, gözlük. Ya neden olmuyor? Yanlış mı yapıyorum acaba sihiri? Yo, hayır. Dönüşüm sihiri böyle yapılıyor. Her zaman yaptığım sihir.
Hades, Hades sakın geç kalayım deme. Bu işin şakası yok. Sonra bütün sihir gücün iptal olur ve dünyada kala kalırsın ha.
Yok canım, değildir. Ya öyleyse. Dur bir daha deneyeyim. Hop! Bıyık, gözlük, ay. Hop! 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 Hop!
Ne yapıyor lan bu dut yaprağı?
Komikmiş lan bu. <laughs>
Hop!
Ne yapıyorsun lan sen dayı öyle?
Yeni bir dans mı bu yaptın? Biz de yapalım.
Hop!
Hadi. Hop.
Hop! Hop! Hop!
Hop.
Hop! Hop! Çakacağım bir tane ağzınıza ha! Haydi uzayın, uzayın!
Ne ulan öyle uzayın muzayın?
Ya gençler, sizle uğraşacak zamanım yok. Haydi işinize, işinize!
Alo, akıllı ol yoksa alırız senin gazına ha.
Çattık ya, gazımı alacakmış. Ya sizin işiniz gücünüz yok mu?
Bizim işimiz gücümüz ona buna kötülük yapmak. Severiz biz kötülük yapmayı. <laughs>
Neden? Ay, benim yüzümden.
Bak hele, versene sen şu çantayı bize bir.
Neden verecekmişim?
Koleksiyon yapıyoruz.
Oh! Ah, ah, ah. Dur yavaş, yavaş. Aldılar ya. Param da kalmadı. Acaba bir inşaat bulup orada mı kalsam? O da yok ki, yok.
Ne güzel ceket lan bu. Aa, çıkar lan onu, çıkar. Ver lan hadi ver. Üşüyorum zaten, çıkar. Çıkar.
Oh!
Çıkar.
Ama senin bu yaptığın hırsızlık, ahlaksızlık.
Bırak lan hadi yürü yürü.
Versene ceketimi ya. Ceketi gitti. Uuu, şimdi hepten donuyor. Oh.
İyiliksever bir insan yok mu? Bana bir yorgan versin. Neler diyorum ben ya? İyilikten medet umuyorum. Haydi.
Ha işte.
Göğneğimi vermem. Aa, Demeter. Aa, te Teber. Nereden çıktınız siz ya?
Seni götürmeye geldik Hades.
Saatlerdir her yerde seni arıyoruz. Sonunda bulabildik.
Götürün götürün. Haydi hemen götürün. Ne ettiniz ya? Haydi.
Kusura bakmayın Yüce Onos. Hades'i dünyada zar zor bulabildik.
Hades kılığında olmadığı için ütopik enerji saçmıyor. Enerjiyle hemen bulmamız kolay olmadı.
Yüce Onos, sihir gücüm bittiğinden beri sokaklarda çok mağdur durumlarda kaldım. Adeta tırmalanmış, örselenmiş, atılmış bir kedi yavrusu misali. Çalınmış.
Hadi hadi uzatma şimdi, bırak lafı. Yok kedi olmuş, yok bilmem ne saçma sapan. Gel bir an önce sihir bakımını yapalım.
Ah. Evet evet. Hemen yapalım sihir bakımını.
Hazır mısın Hades?
Dünden hazırım.
Pekala, o zaman hemen başlayalım.
Bir şey soracağım. Bu Burak'la içki içme işi nereden çıktı?
E, nereden mi çıktı?
Evet. Burak bana okulda kalıp plan defterini dolduracağını söylemişti.
E, şey biliyorum, bana da söyledi de ben ısrar ettim.
Burak nerede? De niye burası boş Kuzey? Neler oluyor Kuzey? Ben sana saçma sapan oyunlarına bir son vermeni söylemedim mi?
Yani bütün bunlar...
Evet. Dediğin gibi. Hepsi bir oyundu. İyi ki doğdun prenses.
İyi ki doğdun aşkım.
İyi ki doğdun Selena.
Kızlar.
İyi ki doğdun hanım.
Çok teşekkür ederim. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum.